Hepinize selamlar millet. Evet, ben de Reşit. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta P S G Shelly'yi alacağız. Ee, arkadaşlar onun dışında da kutu açılımını yapacağım ve hemen maçımıza geçelim efendim. Evet arkadaşlar.
I'll fix this situation.
Ya cidden böyle bir ad mı olur lan V F F? Durun bir saniye, durun dağlar, durun. Oo, nasıl doğduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Sormak da istemem. Dur. Abi yine dolmayayım yani, o kadar da noob değil. Vallahi kestim ama ben de kesildim.
And, and also,
Abi gol mü yiyeceğiz ya? O vallahi gol yedik. Çok güzel bir gol attı.
let's go kick some.
Orada oha artık.
That's what you get.
Gelin siz bakayım. Gelin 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 gelin. Abi siz nasıl bu kadar çabuk ölebiliyorsunuz ya? Neyse Oros öldü zaten.
Jabroni.
Evet arkadaşlar, bunun özelliği hızlanmaydı zaten. Evet, çok güzel bir gol attım arkadaşlar.
Stick a in your this situation.
Umarım bu maç güzel olur. Yoksa yok artık. Onu da yemezsin. Ver bana topu. Ver topu bana. Ya abi neden bu öyle ya? Al işte, Allah çarpsın Zosa'nın doblu. Ya bu kadar dob olunmaz bir insan. Bu kadar dob olunmaz. Evet. Bana verin topu. Ne olur bana verin artık. Bana verin. Ya öyle na. Direkt istediğin gibi ulti çakabilirsin kardeşim. Bunu yapacaktım. Oh be arkadaşlar, sonunda yendim. Yıldız oyuncu benim. Nefis oldu bu ya.
One wicked ripper.
Evet, tebrikler. P S G Cube turnuvasını kazandı. Gerçek bir savaş topu şampiyonu olduğunu kanıtladın. Evet, savaş topunda uzmanım ben.
I'll fix this situation.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mücadele kazanıldı. Tebrikler. P S G Cube turnuvasını kazandı. P S G Shelly kostümünü açıldı. Uhu!
Aa, şu kutlama simlerinden çok istiyorum ya da kağıtları. Neyse artık. Woohoo! Evet arkadaşlar, P S G Shelly çok iyi, çok yakışıklı bir Shelly. Shelly oldu. Evet, çok güzel bir Shelly oldu arkadaşlar. Ve hemen kutularımızı açmaya başlayalım. Evet, savaş kutusundan her zamanki gibi bir şey vermedi ama iki yüz jeton katlayıcı, bu çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, oranlarımı da bakmak istiyorum. Ee, oranlarım bin üç yüz on iki, yüzde doksan altı falan. Böyle bin üç yüz on iki bir o zaman çıkar abi. Ne olur çıksın. Evet arkadaşlar, ilk kutudan bir şey çıkmadı. Hadi abi bir şey ver. seksen altı, yine bir şey çıkmadı. Abi neden bu bir şey vermiyor ya? Bir tane daha açtım arkadaşlar. Yine bir şey vermedi abi, bu ne? Bak bonus, Kur'an çarpsın ki bonus da vermiyor. Ee, arkadaşlar Supercell düşünüyor. Var bir karakter. Allah seni bin kahretsin. Abi böyle bir şey olmaz ya. Türk gücündeyiz. Şimdi sen Allah çarpsın vermedin yani öyle. Arkadaşlar şu anda umurumda değil ya. Oh sonunda Allah belanı versin. Abi gele gele aksesuar bir açılır Allah çarpsın ya. Neyse arkadaşlar, ve aksesuar açıldı. İğrenç bir aksesuar inşallah geberim. Sonra görüşürüz, hoşçakalın.